Açık öğretim sınav sistemine nasıl girilebilir? İnternet bağlantısı olan kişisel bilgisayarın veyahut tabletiniz ya da cep telefonunuzdan giriş yapmanız gerekecektir. Gerekli olan teknoloji altyapıya sahip değilseniz çağrı merkezinden 6, 7, 8 Nisan 2020 tarihlerinde randevu alarak istediğiniz bir Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Bürosu'nda internet ortamında yapılacak sınava girebilirsiniz. Açık öğretim sınav sistemine giriş. Sınavınıza girebilmeniz için anadolu.edu.tr resmi web sitesinde yer alan sınav linkine tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Sınav sistemi 18 Nisan ile 7 Mayıs 2020 tarihleri arasında 20 gün boyunca sizlerin erişiminize açık olacak. Bu 20 günlük süreçte sorumlu olduğunuz ders ya da derslerinize ait sınavlarınızı istediğiniz gün ve saatte sisteme giriş yaparak gerçekleştirebilirsiniz. Ancak belirtilen tarihin son günlere kalmanızın bağlantı problemlerine yol açabileceğini de göz önünde bulundurmanızı istiyorum. F Açık Öğretim Sınav Süreci www.anadolu.edu.tr adresinden yönlendirme linki ile sınav sayfasına geçiş yaptıktan sonra TC kimlik numaranızı ya da @anadolu.edu. uzantılı e-posta adresiniz ve şifrenizle sisteme giriş yapabilirsiniz. Burada sorumlusu olduğunuz dersleri görüntüleyebileceksiniz. Daha önceki sınavlarınızda olduğu gibi her bir ders 20 sorudan oluşacak ve her bir dersi cevaplamanız için süreniz 30 dakika olacaktır. Sınavınız başlamadan önce sınav ekranı üzerinde sınav süresince tabi olduğunuz kuralları dikkatle okuyarak onaylamanız gerekmektedir. Sınav başladığında ekranda yalnızca bir soru görülecektir. Soruyu cevaplandırarak ya da boş bırakarak bir sonraki soruya ilerleyebileceksiniz. Sorular arasında ileri ya da geri gidebilme imkanı olmadığı için işaretleme yapmadan geçtiğiniz soru boş bırakılmış olarak kabul edilecektir. Açık öğretim sınavının sonlanması. Tüm sorularla ilgili işaretlemenizi yaptığınız ya da size verilen 30 dakikalık süre dolduğunda bu dersin sınavı bitmiştir uyarısını göreceksiniz. Bu uyarıyı gördüğünüzde sınavınız tamamlanmış olacaktır. 18 Nisan'dan itibaren sınavınızı tamamlayamadan oturumunuz herhangi bir nedenle elektrik kesintisi, internet bağlantısı sorunu ve benzeri sonlanırsa son gün olan 7 Mayıs'a kadar sınavınıza kaldığınız yerden devam ederek sınavınızı tamamlayabileceksiniz. Ancak 7 Mayıs'a kadar sınavlarınızı tamamlayamama durumunuzda sınav sistemi erişiminize kapanacak ve cevaplandıramadığınız sorular boş bırakılmış kabul edilecektir. Sınav ile ilgili dikkat edilecek bazı hususlar. Sınav sorularının kişiye özel olması nedeniyle sınav ortamında yalnız bulunmanız ve sorulan herhangi bir öğrenme kaynağı olmadan ya da kimseden destek almadan bireysel olarak cevaplamakla yükümlüsünüz.
Sınav sorularının her türlü ortamda kopyalanması ve paylaşılması suç teşkil etmekte ve bu tür eylemleri cezai sorumluluğu bulunmaktadır. Herhangi bir etik ihlalde bulunduğu tespit edilen öğrencilerin sınavları geçersiz sayılacaktır. Her türlü sorunuz ve talebiniz için aosdestek.anadolu.edu.tr iletişim ve çözüm masamıza ulaşarak sorularınıza ve taleplerinize yanıt bulabilirsiniz.